Yusuf sana tam uygun ama bunu yakıyorlar.
En iyi arkadaşım şu an budur. Kendisini çok severim. Uysal bir hayvandır. Değil mi? Dostum benim, kankam. Dostum. Gel. Sana rahatlık gel. Aferin. Aferin. Alır. Al. Oğlum. Kardeşim, dostum. Can ciğerim benim. Seni seviyorum ulan, bırakmam seni kesmen ama işte. İsmi Kral'dır. Yani 7 ay dağda baktım. Ondan sonra içeri aldım. Bir de içeri baktım bir yıl. Yani beraber yatıyoruz, beraber kalkıyoruz.
Ne zamandır birliktesiniz?
Bir yıl, bir yıldan fazla oldu. Valla beraber uyuyoruz. Seviyorum ben onu. Çünkü kendisini çok severim. Çok uysal bir hayvandır. Sevimlidir yani. İsmi Kral'dır. Kendim bakıyorum, kendim besliyorum. Kral 3 yaşında, 1 ton. Ağırlığı 1 ton. Ya kral, yani çok mutlu oluyorum ya, seviyorum ben hayvanı. Yani huysuzdur. Yani çok cana yakın bir hayvandır. Yani karışmaz, insanları sever, sayar. İşte beraber uyuyoruz, kanka kanka olmuşuz yani adeta. Yani bir arkadaş gibi yani mesele. Yani bir arkadaş nasılsa o da öyle. O da benim en iyi dostum budur şu an. Ben kendisini çok severim. Yani beraber yatıyoruz, beraber kalkıyoruz. Yani ben mesela yattığım zaman bile kendim hiç rahatsız bile olmuyor. Rahatını bile bozmuyor. Ben kalktığım zaman bile bırakmıyor, ben kalkıyorum. Sarılıyor bana.
Yusuf sana tam uygun ama bunu yakıyorlar.